Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren Alaca. Bugün sizlerle birlikte K-Popper'la zar bir günümü yönetiyor videosu çekeceğiz.
Bana bir video anlat bir.
Ya bu zar bizim bir günümüzü yönetecek. Sorular soracağız, yapacağımız şeyleri soracağız ve o bize cevap verecek.
Gelinlik yazalım mı üstüne?
Sen seviyorsun ama.
Ben alışığım, ben alışığım kızım, ben artık arsız oldum ben. Hı?
Ne çıkarsa harbiden gelinlik.
Nerede benim gelinliğim?
Ama şimdi burada benim belirlemek istediğim bir şey var. İkimiz de sportif bir kişiliyiz ya. <laughs>
He.
Birazcık bir şeyler yapalım burada. Ne gibi? İyi, tamam.
Üç tane ben yazayım, üç tane sen yaz.
Tamam hadi yaz.
<laughs> Bakalım neler yazacağım.
Neler yazacaksın merak ediyorum.
<laughs>
Çok zor şeyler yazma. Bu gülüşü sevmedim.
Tamam, ben üç tane yazdım. Al bakalım sen üç tane yazacaksın. Squat yazdım, sırta taşıma yazdım, şınav yazdım.
Squat, taşıma, şınav yaz. Bu benim en sevdiğim hareketlerden. Sen sever misin?
Kaç dakika plank rekorun?
Benim plank rekorum yaklaşık üç nokta kırk dokuz saniye.
Sen üç dakika plank dur burada. Ben gelinliği bir tur daha giyerim şu an. Gel.
Tamam ama bunu sözünü aldım.
Öyle bir dünya yok aga. üç dakika plank sen nerede duruyorsun?
Bir tane joker olsun.
Doğru Joker, hiçbir şey yapmam olsun.
O zaman buraya bir tane joker yazıyorum.
Buraya da spordan harici bir şey.
Köprü.
Köprü.
Köprü. Evet. Bunu yapamayan.
He, ben öyle bir şey yapamıyorum ama. Şimdi ben sana atacağım, sen bir kere de benim için atacaksın değil mi Yaren?
Hı hı. Kırarsın.
Sen beni sırtla taşıyacaksın değil mi?
Ne?
<laughs> Sen beni sırtla taşıyacaksın değil mi?
Ne?
Hazırım ben. Yazık, kıyamam nasıl da geliyor böyle.
Sırtta taşımayı sen yapacaksın.
Hayır. Ben Yaren'e attım, Yaren bana atacak.
Videonun konseptinde zarı kim atıyorsa onu kendi yapmak zorunda.
Öyle mi? Ama biz böyle konuşmadık mı?
Evet.
Fark etmez, taşırım lan, ne olacak şundan? elli beş kilo kız.
Ben mi Yaren'i taşıyorum şimdi?
Sen at şimdi.
At bakayım.
Atıyorum. Hazır mısın?
<laughs>
<laughs>
Yani bu nasıl çekim gücü peki?
Şimdi ilk ben seni taşıyayım. Ben seni taşıyayım, sen nasıl bir şey olduğunu gör.
Tamam.
Sonra aynısını istiyorum. Aynı adımlar, aynı kollama.
Aynı adımlar.
Sen
Süspansiyon sistemi istiyorum böyle. Ben yaylanmak istiyorum.
Ha, tamam olur.
Evet.
Yapalım.
Oradan mı başlayayım, buradan mı başlayayım?
oradan gelelim.
Tamam, hadi oradan.
üç, iki.
Çenen acıdı mı kız?
<laughs>
Çenedeyi bayağı kapattı sen.
E, yemin et.
Tamam.
Ben böyle var ya sabaha kadar gezerim.
Artık.
Hiç koymaz.
Of ya.
Alçak kapı yok mu ya, ben oradan geçeyim şöyle.
Ama senin için bu çok... <laughs> Bunu sana ödeteceğim biliyorsun değil mi?
Bir şey diyeceğim. Ben sert mi yaptım bunu istemeden birazcık?
Evet biraz sert oldu.
Üç tur mu?
<laughs>
Üç tur. Ben nasıl olsa bana da yapılacağın zevkiyle. Kaç oldu? Bir tane daha mı?
İki.
Kız geri atma kendini, geri atma.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Göstereceğim ben sana daha hızlı.
Bir horse gibi davranır mısın abi?
Ne gibi?
<laughs> Horse.
<laughs> Üç değil mi bu?
Biraz eğilir misin ya? Of ya.
Evet.
Of ya.
Nasıl yapacaksın şimdi sen bu işi?
Ben nasıl yapacağım?
elli altıdaymış arkadaşlar, haberiniz olsun. <laughs> Daha önce kimsenin sırtına binmedim.
<laughs>
Özellikle bir kadın. Bindim de yani erkek arkadaşlarım. Deve güreşi falan yapıyorduk denizde. Emin misin?
Gel bakalım, emin miyim değil miyim bilmiyorum ki.
Gel koltuktan bineyim. Bak o ani darbeyi vermeyeyim sana.
İyi.
Vallahi vermeyeyim.
Tamam. Hadi aslan parçası.
Hazır mısın Yaren?
Hazırım.
Bak beni geri düşürme, tamam mı?
Tamam.
Kendime zarar gelmesin.
Ben Mert Eren'i de kaldırdım bu arada.
Hassiktir!
O bir de topuklu var ayağında.
Lan üç tur, üç tur! Vallahi üç tur. Ben çok sevdim bu işi.
Helal olsun kız.
Topukluyla yaptı onu.
Dönerken sinyal ver, sinyal.
Yok yani Yok yani.
Dönerken sinyal ver.
Yeter.
İyi misin? Nasılsın? Vallahi tebrik ettim. Tebrik ederim.
Hiç beklemediğim bir hareketti.
Su var mı?
Helal kız. Su, ben sana su vereyim gel.
Bana bir su.
Bir kere daha alkışlayacağım ya. Hiç beklemediğim bir hareketti vallahi. Bence ben altmış kiloyum, Yaren seksen kilo.
<laughs> Şimdi bence sırada gidip kıyafetlerimizi seçmek kaldı.
Gelinlik yazacağız mı peki gerçekten?
Yani bence yazalım, taşıdım çünkü. Benim de.
Bir daha atarsın zar gelir falan filan.
Ama ben seni taşıdım. Sen ne dedin?
Sen ama kendi ağzında dedin gene.
Evet ya ben kendime ya.
Evet, sen kendi kendine yapıyorsun bunu.
Vallahi ya.
O zaman Ahmet Bey.
Nereye gideceğimizi mi yazacağız şimdi?
Aynen. Bence bir Merter yazalım. Beşiktaş yazıyorum.
Bir dakika ya kardeşim.
Ha göstermiyorsun. Benim ev. <laughs>
Giyiniriz benim dolaptan. Çok güzel parçalarım var. Sivit veririm sana yarın.
Diyorsun.
Evet. Mecit yazsan. Mecit boş ver.
<laughs>
Oldu oldu. <laughs> Video senin, sen at.
Atıyorum.
Hadi hazırız. Bek, Bektaş'a gidiyoruz arkadaşlar.
İşte istediğim yer. Sana çok güzel şeyler alacağız sana da.
Makyaj. Sen almayacaksın. Zar karar veriyor.
Güzel bir gelinlik var orada.
Kardeşim bu gelinlik benim üzerimden artık bir kalksın bak. Vallahi benim üstüme çok gelmeyin, giderim kendi kanalımı yirmi dört saat gelinlikle geçirmek çekerim.
Giderim kahvede dayılarla batak atarım bak.
Yapamazsın.
Kur'an-ı Kerim çarpsın yaparım. Aa, utanacak bir şeyim kalmadı ki.
Yapamazsın. Yapamazsın.
Kaç bin like?
<laughs> Eğer Zar abiye seçerse sen de giyeceksin ya, ben de giyeceğim. Hatta aynı şeyleri giyeriz.
Ama şimdi bak.
Ne dersin?
<clears throat> Takım olacağız.
Evet.
Kız pişti oğlum.
Evet.
Ama şey, erkeği rezil gösterecek kadın kıyafetleri çokça mevcut. Ama kadının rezil gösterecek erkek kıyafeti yok ki. Ne olacak yani?
Tam takım elbise de yazarsın.
Ya bu takım elbisesi ne olacak? Havalı olur yani. Sen benim video çarkıma bir şey söyle. Hadi gidelim. Beşiktaş'a gidelim.
<laughs> Hadi gidelim. <laughs>
<laughs> Kırmızı ışık.
Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Alayım hemen. Se- çok sev...
Şimdi burada ne giyeceğimizi mi seçeceğiz?
Evet. Çok seveceğim bir şey yazacağım buraya.
Hadi. Ne yazıyor? Göreceğim ya şimdi. Ya hayır abi hayır ya. Bir tahtayı ver. Çok ufak bir müdahale, çok ufak.
Ne? Ama ben yine senin iyiliğin için düşündüm yani. Winx seviyorsun. Ne bileyim, sevdiğin şeyleri yapman hoşuna gider diye düşündüm.
Tada.
Onu ben buraya da yazacağım. Ağlıyorsun.
Hello pijama yaz bari, merhaba yazayım. Burada pijama yaz.
Abiye yazıyorum. Ve senin en çok sevdiğin.
Niye hepsini sen yazıyorsun pardon?
Ay doğru, ben gaza geldim bir an.
Ha, Yaren ne giyse komik olur? Takım elbise. Kaplan, kaplan, ko şalvar ve eşarp.
Şalvar giyebilirim.
Bir tane de joker. Değil mi?
Aynen, bir tane jokerimiz var.
Ben bak.
Sen benimkini belirleyeceksin, ben de seninkini belirleyeceğim.
Tamam. Ah. Ay ben buna sevinir gibi oldum. Niye öyle oldu? <laughs> Normal pijama giyeyim bari.
Şimdi ben normal pijama giyeceğim. Bunun için çok mutluyum.
Hayır ben kendime at.
Hayır, en başında dedi.
Sen beni belirledin. Sen beni belirledin.
Ama bir dakika bir dakika Yaren olacak. En başında da biz böyle mi yaptık?
Evet.
Hayır bak en başında ben sırtta taşıma attım.
Evet.
Yaren'e attım diye sevindim ve değiştirdiniz.
Tam aynısı çıktı. Tam.
Hayır hayır yakaladım sizi. Ben bu pijamayı kendime attım. At yani. Ben at.
Sen benimkini belirleyeceksin, ben de seninkini belirleyeceğim.
Tamam.
Bu turda Ahmet benim yerime atacak, ben Ahmet'in yerine atacağım.
Sen de tamam dedin.
Ben değil oğlum.
<laughs>
Asla kabul etmem ki. Vallahi.
Öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Allah.
Gidiyoruz, hadi yürü.
Aa.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Ya Yiğit hayır. Ya bir dakika ama.
Hayır hayır alt.
Hile var arkadaşlar, hile var.
Sadece alt var zaten.
Yürü.
Videonun başında ben bunu yaptım. E, gittiler beni kandırdılar, değiştirdiler. Şimdi yine bak hep benim aleyhime. Yürüyün lan, ben Hello Kitty'li kendime yakışan bir üst bulacağım.
Ben sana bulacağım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Normal şöyle bak, rezil olmak istemiyorum kızım. Komik olmak istiyorum ya. Yeter artık ya.
Ya ben de aynı olacağım. Sen beni seç.
Hayır bak kızım, bunu anlaman lazım, tamam mı? Ben rezil olmak istemiyorum artık.
Komik olayım iyi.
Tamam, ben sana komik bir şey yapacağım zaten.
Olacaksın olacaksın.
Sen rahat olsana.
Tamam, sana sen istediğine karar ver yine. Eğer birazcık beni seviyorsan şöyle bir gıdım ve bir gıdım beni rezil etmeyecek, komik yapacak bir şey seçersin.
Tamam, seni komik yapacak bir şey seçeceğim. Ya böyle bir şey.
Renkli olsun, renkli.
Değil mi?
Biraz daha zıttını al.
Değil mi? Daha zıttı.
Kırmızı al. Kırmızı al.
Kırmızı alalım.
Nasıl ama abim iyiliği için her şeyi yapmıyor muyum?
Tam bir ideal kız kardeş.
<laughs> otuz yedi al, küçük olsun hatta. <laughs> Sen bakma oradan. Bakma oradan. Üst seç.
Olur ya.
Olur olur, komik olur.
Bence de olur.
Sen çorabı da versene.
Çorabımız da mı var?
Güzel seçim.
Ahmet. Ahmet'in tepkisini göstersin Allah aşkına.
Ayıcığımı görebilir miyiz?
Tamam.
Gel.
Allah ya. O bana olmaz ama aşağıdaki benim popom olmaz, ben sana söyleyeyim.
Yok, olacak artık.
Hiçbiri sana olmaz. Mecbur giyeceksin.
Vardır ya.
Bu senin çorabın.
Yok işte.
Terliği değiştirelim. Gel bir anlaşma.
Yok.
Artık seçti kız lütfen.
Bu senin terliğin.
Evet evet ağlamak yok.
Evet.
Ben ağlarım genelde.
Evet <laughs> biliyoruz onu.
<laughs> Abimin işi bu.
Peçeten var, sileriz. Al hadi dene çabuk.
Beden birazdan arkadaşlar yarın nasıl çingene yaptığımı izleyeceksiniz. Nerede giyinebilirim?
Yukarıda.
Buradan inişime geliyor geliyor havalı geliyor müziği istiyorum.
Her şey giydirebilir bu arada.
Ben bu sahneleri artık yaşamak istemiyorum Yiğit ya. Sürekli bir yerden.
Ya şu an dejavu oldum ben. <laughs> Yine abimi yalan çıkarmaya çalışıyoruz. Gel gel.
Şey daha giymedim ya.
Giymiş ama gördüm.
Giymedi mi giyemedin mi?
Giy, hayır giymiş giymiş.
Çorabımın terliğini de giyeyim bari. Onu değiştirsek olur mu yarın?
Evet öyle yap.
Hayır.
Vallahi.
Hayır.
Tamam, çorabımın terliğini de giyeyim, tam çıkayım dur.
Sen beni az önce tehdit ettin, farkındasın değil mi?
Doğru, o dedim bir çorabımın terliğini de giyeyim tam çıkayım.
Evet, tamam hadi çık gel.
Tamam hadi giy de gel.
<laughs> Nasıl oldu? Ya ben bana ne yapacağını çok merak ediyorum.
Üç, iki, bir.
İyi ya gene güzel oldu.
Valla gelindikten sonra koymuyor ya. Gül gül, çok iyi geliyor ya. Bu videonun geri dönüşü için benim yeni bir video çekmeme gerek yok. Direkt hemen iadeyi ziyaret yapabileceğim birazdan.
<laughs> Tamam hadi sen git, ev kombinimi hazırla. Bir seni açtı yani.
Valla kazağın şu önü birazcık kapalı olsa kazak olurmuş biraz.
<laughs> Ben şu an kendi kombinimi çok merak ediyorum. Ahmet nasıl bir şey yapacak bana?
Şimdi Yaren, şey gibi değil miyim ya böyle kadın pijama partisinden markete çıkmış çocuk gibiyim.
Hım, gerçekten yakıştı yani. <laughs> Evet, ben gidiyorum.
Ben şimdi sana bir tane. Hadi güle güle. Var mı aklında şeytani fikirler? Var mı? Güzel.
Dızcı modeli yapsak şimdi. <laughs>
İşte bu.
Ya Yiğit sen çok kötüsün ya. Vallahi bak.
Dızcı olacağız, dız ya. Göbeği açık ha. Havalı olmayacak. Havalı olmayacak. Rezil olacak. Tamam. O bir alternatif.
Daha kötü.
Bir iki dakika hemen bir dışarıya bakayım çok kısa. Bakıyorum. Daha keko bir renk yok. Bu iyi. Bu iyi.
Ve içine soktuk, tamam mı?
Ya.
İçine sokacak zaten. Arkadaşlar şimdi Yaren'i mükemmel bir keko yapmak için e, öncelikle yirmi beş çizgili bir Adidas. Alakasız bir üst içine sokturacağım ve iplerini bağlattıracağım. Güldür güldür skecindeymiş gibi olacak. Kırmızı bir terlik ve son parça. Kutsal parça. Bu var ya Yiğit. Geliyor şimdi. Gel gel, açabilirsin gözlerini. Bak mesela güzel bir üst. Kötü mü? E, kırmızı terliği sever.
Neyse, severiz.
Buyur. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu üstünü benim verdiğim altın içine sokarak giymek zorundasın. Öyle bağlayacak.
Tamam.
Şöyle bir eşofman.
<laughs>
Ve tabii ki de gözünü kapat.
Aa,
Gözünü kapat. Gözünü kapat. Şapka takacağım, şapka takacağım.
O ne? Ha, aklımı aldım ya.
rengi çok kötü.
Heh, şimdi aynaya bak.
<laughs>
Abilere selam, çatışmaya devam. Gir içeri. Çok iyi olacak.
Ben de inanamıyorum.
Ben de burada tatlı peluş güvenlik.
Seni ciddi alamıyorum böyle.
İyiyim ya, ben beğendim. Yaren böyle içine sokup ipini güzelce sıkmayı unutma eşofmanını. Yaren hazırsan açıyorum. Keko yürüyüşü istiyorum çıkarken. Şşt.
Gece...
Hadi sen. Hasti.
Ben dedim bu kadar yapmayalım diye.
elli kuruş. <laughs> İçime giriyormuşum.
<laughs> Ne istiyorsan?
Ya ne yaptın bana?
Aa. Bu nasıl bir ikili oldu ya?
Aldım.
Şöyle çömelmeli poz versene.
Sen de çömeleceksin. Bu utanç duygusunu ikimiz de yaşayacağız.
Tamam hadi ben.
Yaren omzuna basabilir misin aynı bu şekilde?
Hayır ben düşerim.
Terliklerini çıkar.
Burada düşeriz.
Kal öyle. Dur ben benim alamam lazım bu görüntüde.
Aynen.
Sağ ayağın kayar bence, biraz öne al.
Öne, öne, ağırlığını öne ver. Ağırlığını öne ver. Dengeyi kur, dengeyi kur.
Tamam verdim.
Bu kız elli beş kiloysa da beni bütün İstanbul'u öpsün, tamam mı?
Kur dengeyi, bırakıyorum. Allah'ım. Gole çektim.
Yakaladık mı? Bence yakalamışızdır.
Çektim.
Bok yedik. TikTok'ta üç ay bu fotoğraf gezer.
Bakayım.
üç ay gezer bu fotoğraf. Vallahi gezer. Seninle beraber şimdi bu semtin hakkını vereceğiz yani.
Ne yapacağım?
Yürü. <laughs>
Sıla.
Efendim.
Üç beş bir şeyler ya da
Bozuk yok abla.
Vermeden geçemezsin kızım buradan.
versen ya.
Nakit yok üstümde.
Bu yoldan geçebilir. Sıkıştır sıkıştır. Bir tırreye elli kuruş verirsin ama bir gün gelir canını kurtarır.
Bütün de olur, bütün de olur. Ah, teşekkür ederim.
Geç bakalım.
Vallahi yok bak.
Bu semtte bir taş karşına olursa beni ara.
Eyvallah.
Yürü.
Eyvallah kanka.
Önce Yaren'i ara, sonra beni ara.
Kanka. Eyvallah canım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz canım.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak.
Güzel olmaya çalışma. Olamazsın bu konuda yani, tamam mı?
<laughs> Olmuyor değil mi?
Rezilsin. <laughs> Yok boş ver. Çalışma yani.
Şu an var ya.
Arkadan birileri Yiğit benim popomu kesiyormuş gibi hissediyorum.
Bakayım.
Evet evet.
İyidir ha.
Yani kesilmeyecek gibi değil. <laughs>
Adam bile dönüp baktı be.
Ne diyor, duyuyor musun bu terbiyesiz olmuş? Senin şapkana var ya. Oo, tam kalabalıktan yürüyeceğiz. Ben muhtarıyım Beşiktaş'ın. Sen neden sosyal medyanın silinmez deposuna neden şöyle bir ikilinin görüntüsünü bıraktın? Ya sen sanıyor ki şu an sadece bu anlık bir şey ama yani bundan beş yıl sonra da görecekler ya senin, senin kanalında bunu, anladın mı?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bunun sorumlusu sensin.
Niye lan? Ben dedi ki Ahmet dedi gel dedi birbirimizin gününü yönetelim.
Bu kombinimi.
Ben dedim ki yarın dedim tatlı kız giderim. Güzel güzel bir video çekeriz. Şu halime bak. Ben daha tatlı oldum yarın.
Evet ama bak ben sana tatlılık kattım. Sen bana ne kattın yani?
Ya birader sen sıkma canını, gel şuradan iki elli kuruş toplayalım ya.
<laughs>
Resim çekiliyoruz. Ben de sana şöyle vereceğim elini, sen de.
Tamam.
Onu ver bana.
Hayır şu an Keko gibi değil ki.
Bana böyle racon kes. Kızım şunu bir giy, şu moda bir gir.
Aç şöyle evet.
Ha?
Allah sizi kahretmesin ben.
Yer tuvaletinin adı neydi?
He?
Alaturka tuvalet miydi onun adı?
Abi dur.
Sen hayatında hiç Alaturka tuvalete girmedin mi?
Yok girmedim.
Yalan söylüyor ya. Yemin ederim yalan söylüyor.
<laughs> Cevabını bildiğin şeyleri neden soruyorsun o zaman?
Girdin mi girmedin mi?
Girdim.
Bunu o zaman bilmen lazım. Öyle yapılıyor bu iş. Böyle keko dönüşme tabii. Ben, ben şöyle yapayım, riskli çünkü gerçekten.
El hareketleri.
Şöyle.
İşte bu, işte bu.
Yemin ederim içinde varmış. Ben şey yapmışım ki. Aa!
Ya gidelim ne olur gidelim.
Bir dakika, bu parayı buraya sen mi sıkıştırdın? Yiğit'in fikriydi.
Evet ben.
Yemin ederim bu kekolu bilmiyorsa ben şerefsizim.
<laughs>
Küçükken yaklaşık sekiz yaşındayken bir tane keko benden elli kuruş istemişti. Verdim ve şapkasının içine koydu. Bu da biliyor.
Önceki hayatımda belki bir kekoydu. Nereden?
on altı plakalı keko.
<laughs> Ben acıktım, sen acıkmadın mı?
Şimdi ne yapalım? Ben de acıktım.
Yani birbirimize artık kötü bir şey yapmayalım yani.
Evet, burada bir yemek yiyelim.
Evet bir yemek yiyelim.
Ben üç tane yazayım, yarın üç tane yazsın. Zarı da hep ben atıyorum, sen at bu sefer.
Benim olur.
Bir alabilir miyim şapkanı, bakayım bende nasıl duracak.
Al bakalım.
Ananı satayım.
Oo, değil mi? Direkt. Direkt o his geliyor yani.
Kekon hası ya hası.
Bak bakışlara bak.
Ah.
Bak kitlenecek birini arıyorum bak.
<laughs>
Garson geliyor.
P nokta K yazdı. Baba bu kızı gönderin, bu sıkıntılı bak. P nokta K gözleme.
Ne olabilir?
Patates kaşar.
Pofuduk kayıcık.
Patates kaşar.
Ha, pofuduk kuducuk.
Mantı yazdı.
Bir tane de
Trüflü patates kızart.
Trüflüs ne diyor? Trüflüs ne başta ne yazıyor?
Trüflü.
trüflü.
Trüf ne lan?
Mantar işte.
Niye mantar yazmadın?
Trüflü. Ona trüf deniyor.
Adı Trüf ya.
Mantar mı peki trüf?
Evet.
Neden mantar yazmadın?
Böyle yapma bak.
<laughs> Sen alma.
Ben bunu yorumlarda okuyacağım. Beni linçleyen varsa da cahil kalmayacağım.
Gelirse.
Öğreneceğim yani.
İlk defa
Ben bir sucuk tost yazacağım. Çok da uçmaya gerek yok. Penne arrabbiata.
İstediğin zaman gel bana.
Penne arrabbiata canım. Bir tane ben buraya şey yazıyorum. Gelen sadece çay içer. Diğeri yere bakar.
Bir yer bir bakar kıyamet de ondan kopar.
diyorsun. O zaman kopsun mu?
Şuraya bir imza atabilir miyim? Şapkana bir imza atabilir miyim?
At hemen. Tam ortasına atmanı istiyorum.
Ahmetcan'ın da imzalı keko şapkası arkadaşlar. Satılık. Yaren'den alabilirsiniz.
<laughs> Atıyorum ben bunu.
Masaya at bakalım.
Seninkini de seçiyorum.
Bir dakika, bunu baştan konuşalım, sonra benim ağzıma sıçıyorsunuz. Yaren benim için mi atıyor, kendi için mi?
Herkes kendi.
Herkes
Kendine mi?
Herkes kendi.
Tamam. Bu sefer herkes kendi atıyor.
At bakalım. Allah'ım ne olsun çay gelsin. Penne arrabbiata geldi.
Ben bunu sevmiyorum.
Vallahi sevmiyor musun? O zaman yiyeceksin.
<laughs>
Patates kaşarlı gözleme. Var ya çay buraya geldi, yere düşmeseydi çay geliyordu ha.
Biraz da benden yiyebilir miyim?
elli kuruş verirsen belki. Hadi bakalım oturalım. Hayır, hayır.
Ama yemek yiyeceğim.
Hiç anlamam kardeşim. Eğer kekoysan yemeğini yerken de hakkını vereceksin.
Böyle bir kural mı var?
Ben seni neden aradığım zaman ulaşamıyorum? Bana bir bunun hesabını ver ya. Ben bunun hesabını duymak istiyorum.
Ya nasıl ya?
Sevgili izleyicilerin önünde ya. Ama vermedi hesabını. Ama ben yarına iki gün cevap vermesem bana küsüyor Yiğit.
Ben mesajları göstereceğim. He, ben şimdi sen bana bunun hesabını soruyorsun. Arkadaşlar benim yedi Kasım'da oynadığım filmin galası oldu. O galada tüm V bir ekibini çağırdım. Ama ekibimdeki hiçbir arkadaşım gelmedi.
Açıklamamı yapayım. Gala günü yedi Kasım sabahı. Ben ortalama saat beş gibi spora çıktım, tamam mı?
Var bir şeydi.
Spordan geldim, Yiğit eve arabamı park ediyorum. Arabayı park ederken ben frene sen ba- sert bas, vites sen gel bana gir. <laughs>
Ben nasıl gideyim galaya?
Ben
Şaka şaka, gerçekten özür dilerim ama harbiden o gün çekim vardı ya.
Ben bir de bir hafta öncesinden ortak bir WhatsApp grubumuz var. Oraya yazıp soruyorum. Diyorum ki müsait misiniz? Bak kaç hafta öncesinde. Evet müsaitiz, tabii tabii seve seve geleceğiz şöyle.
Ha müsait değil desem vallahi tamam özür dilerim, bir sonraki bir şey ilk ben geleceğim.
Sözü aldım.
Ne hani senin özel bir davetin neyin olursa ilk ben geleceğim, tamam mı?
Tamam anlaştık.
Sen yaklaşık bilmem kaç aydır niye bir YouTube kanalına içerik üretmiyorsun kardeşim? Bu insanlar seni beklemiyor mu?
Arkadaşlar gerçekten bunun sebebi hem TikTok'ta hem Instagram'da o taraflarda içerik üretmekten YouTube'a bir türlü içerik üretemedim. Ama bu bir süre oldu, artık buradayım. Bu açıklama seni tatmin etti mi Ahmet Bey?
Tatmin etti ama bir hafta videosuz geçirirsen o zaman bela. Eğer yarın bir hafta video atmadan geçirirse ben yarına şeytani bir şaka videosu çekiyoruz, tamam mı? Şimdi senden bir izin alayım. Böyle bir şey yaparsan sana şaka videosu çekebilir miyim?
Çekebilirsin.
Ben iznimi aldım. İstediğimi yaparım bu saatten sonra. Şimdi nereye gideceğimizi belirliyoruz değil mi?
Şimdi nereye gideceğiz biliyor musun? Yani şu an böyle gece mece oldu. Yani yazacağız.
Tamam yazacağız buraya. Üç tane ben yazayım.
Yaz bakalım.
Tamam club.
Ya Yiğit senin de aklında hem nerede?
<laughs>
Niye oğlum şu tiple gidince bakalım alacaklar mı sizi?
Bu arada kesin almazlar. Ne yazdın? Tuvalet. Ha, tuvalete gideceğiz.
Çişim var.
Şuraya bir gidelim artık lütfen ya.
Benim ev.
Bir gidelim artık ya. Bir de şöyle yazayım. Belki orada bir kahve mavi içeriz.
Çok soğuk.
<laughs> Yarın.
O zaman ben bir tane masaj yazıyorum buraya.
Ama iyi olur bak, o da benim niye aklıma gelmedi. Kapalı alan.
Bir tane güzel bir kahve içeriz diye düşünüyorum. O yüzden kahveci yazıyorum. Başka ne yazsak?
Bir de şey yap. Joker. Ne kadar zor.
Bir tane de jokerimizi hemen yaz.
Sen atmak istersin ben atayım.
Ben at.
Al bakalım.
Çok heyecanlıyım çünkü.
Önce atıyorum de.
Atıyorum.
At bakalım. Hadi bakalım yarın.
Ya da sen at.
Emin misin?
Al hadi al.
E hadi ver.
Hadi.
Allah'ım ne olur tuvalet gelsin amin.
Masaja mı gidiyoruz şimdi?
Evet.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Masaj istiyorum ya. Birazcık da şu videoda güzel şeyler olsun ya.
Tamam yürü hadi.
<clears throat>
Yürü hadi. Seni çok güzel masajcıya götüreceğim. Hazır mısın?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi masaj yerine geldik. Ama benim burada Ahmet'e bir sürprizim olacak. Şunu iki dakika çıkayım hazır yokken. Şimdi burada bekliyor beni. Devam edelim. Anlamasın. Bakıp bakıp duruyor. Geldim geldim. Bence masajı ilk sen gidiyorum ben.
Tamam olur, kabul. Bir milyon kere evet.
Ben birazcık <laughs> Tamam o zaman.
<laughs> Oley be. Buyurun buyurun arkadaşlar, buyurun masaj salonumuza hoş geldiniz. Bir dakika, ben bu huzurlu müzikte bir yürüyüş yapmak istiyorum.
Nereye yürüyeceksin?
Bilmiyorum, gözlerimi kapatıp cennete varmayı hedefliyorum.
Zaten tamam.
Buraya mı?
Burası sana.
İnşallah bunları giymiyoruzdur masaj yapılırken.
Evet, onları giyiyorum.
Ya ben popo masajı istemiyorum ki, sırt masajı istiyorum sadece.
Tamam olsun.
Yine de giymen gerekiyor. Bunlar Tayland'dan gelmişler sana.
Evet. Özel don.
Özel don.
Ya ne alaka kardeşim bak.
Özel getir.
Özel don. Senin için özel getirmişler. Daha ne istiyorsun?
Ya yağ falan sürüyorlar ya.
Bak aga, bunu benim babaannem böyle şeyler giyiyor, geziyor, tamam mı?
O
O bir daha uzun giyiyor.
<laughs>
Neden bunu giymedin?
Mavi seçeyim dedim bari. Bari onu bana bırak ya, teşekkür ederim.
iki tane havlu olacak.
Ya bu ne baba, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Alttan alttan bir havalandırma geliyor.
Rahat değil mi? Rahat değil mi öyle? Böyle bir seni açtı ama bunlar yani bugün ne giysen seni açıyor.
Üstünü çıkarsana abi.
Benim çok hoşuma.
Bak beni soymaya çok mutlu meraklısınız bu videoda. Ben çıkarıyorum. Buraya mı uzanacağım? Yüzüstü. Allah'ım al canımı ya.
Yoksa gördün mü?
Hayır görmedim. Nasıl bir şey?
Havlu serip yakıyorlar biliyor musun?
Havluyu mu yakıyorlar?
Evet.
Abla öyle bir şey yapmazsın değil mi?
Anlamıyor ya.
Özür dilerim abla.
Biz seni bu güzel müzikle baş başa bırakıyoruz. Yiğit yanında kalacak.
Bir şey diyeceğim.
Sırt masajı diye söyledik mi?
Hadi. Sana iyi uykular.
Yok abla, orada kulunç mulunç yok, sakin ol.
Finish?
Penis. <laughs> Penis. Lan. Anasının gözüymüş. Buz gibi bir şey sürdü lan Yiğit bu. Kremden başka bir şey olmasın da. Oğlum Yiğit. Yiğit.
Ne var ne?
Baba bu arkadan kollarımı falan bağlıyor bak benim.
Oğlum masaj yapıyor Ahmet, sen ne istiyor?
Yok gerildim oğlum ben, Tayland'ı mayland karıştırmayın ha ortalığı. Abla are you okay? Abla A F K galiba.
Düz bir İngilizce konuşman gerekiyor.
Yemin et. Oğlum şey koktu lan. Bengay koktu lan.
Ne?
Bengay diye bir krem var ya. Eee kandam. Baby. Aa! Oğlum Recep İvedik sahnesine benzedi bak. Abla kandan abla. Yemin ederim saçma bir şekilde ön bacak... Aa! <laughs> Ön bacaklarım yanıyor. Aa! Hayır ya, önüme yapmayalım abi.
Yüzünü döndüreyim.
Bak.
Ya sen var kızım ya. Kendimi namusumla oynamış hissediyorum. Bu ne lan, benim sırtım vıcık vıcık, sen ne ara geldin ya?
Şu an var o kadar midem bulanıyor ki kusmamak için kendimi zor tutuyorum.
E ben bok muyum?
Hayır, çok kötü kokmuyor mu?
Kızım ama çok sürdün ya.
Evet, bayağı sürdüm. Bütün elimi avuçladım, sürdüm yani.
Bu yakmaz ki bu. Yani sen niye böyle şeyler yapıyorsun kızım?
Nasıl ya? Ama bana dediler ki bu yakıyor ve çok yakıyor. Ben
Yakı mı o zaman? Bu yakıysa var ya sonradan bir yakar. Mahvoluruz ha. Kolumu çeken bu muydu abla mıydı?
sırt ağrım.
Kolumu bacağımı. Sen bana de öldürürüm bak. <laughs> Seni ben boğarım.
Burada kadın bak boğarım, vallahi boğarım.
Arkamdan iş çevirmek tam olarak bu olması lazım Yiğit. Arkam dönüktü ve gelindi iş çevrildi.
Yani
Ya bu düşündüğüm şeyse çok yakacak bu arada Yiğit. Yakının ne olduğunu biliyor musun? Biliyordur, yorumdakiler yazarsınız arkadaşlar. Yakını biliyor musun? Sırt ağrısı için sürüyorsun. Bir yakıyor yani ama yakıyor yani, anladın mı?
evet, yanıyor yani.
Ya arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Yaren'in benim kanalıma gelmesini istiyorsanız, onunla beraber bir video çekmemi istiyorsanız şu anda bu videoyu beğenip... Hayır hayır hayır, hayır. Spora gideceğim, saçlarımı bir daha yaptırmam lazım.
İyi tamam hadi ya. Bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ahmet Dündar'ın hesabında buralardan bir yerden bulabilirsiniz.
Başlıkta kızım, başlıkta bak şurada ben şu an kendi hesabıma bakıyorum. Ben de, ben de kararsın.
Eğlendin ama değil mi ya?
Eğlendim ya, güzeldi.
Değil mi? Utandık utandık ama eğlenceli geçti yani.
Yani videonun videonun son üç dakikası her şeydi. <laughs> Hadi gidelim hadi.